Merhaba.
Merhaba, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Size de iyi haftalar. Önce dolar T L'yi soracağım. Çünkü dolar T L'de aslında sabah saatlerinde iki yetmiş iki elli, sonra iki yetmiş üç elli, arkasından iki yetmiş bir elli. Bu dalgayı neye borçluyuz?
Aslında iç piyasalarda her ne kadar siyasi belirsizlikler sürmeye devam etse de bu haftaya biraz olumlu başladığımızı söyleyebiliriz. Özellikle geçtiğimiz hafta gerçekleşen Merkez Bankası toplantısı sonrası dolar karşısında Türk lirasına ciddi değer kayıpları görmüştük ve iki yetmiş dört seviyesi ilk defa aşılmıştı. Bugün baktığımızda sizin dediğiniz gibi biraz dolarda şu an dolar T L kurunda geri çekilme var ve iki yetmiş bir ve iki yetmiş iki aralığındaki şu an yatay seyir devam ediyor. Baktığımız zaman iç piyasalarda da çarşamba günkü özellikle Amerika'dan gelecek büyüme verisi ve F E D toplantısı ön planda olacaktır. Bugün itibariyle de biz iç piyasalarda biraz daha sakin havanın devam etmesini ve dolar T L kurunda yatay seyrin biraz daha iki yetmiş bir iki yetmiş iki aralığında seyretmesini bekliyoruz.
Peki Ali Berk, diğer taraftan aslında belki biraz da euro dolar cephesine bakmak lazım. Sıkışık bir seyir var. bir sıfır sekiz bir sıfır dokuz arasında gidip gelen bir pariteden bahsediyoruz. Burada daha fazla hareketi sağlayabilecek unsur ne olabilir? Eğer Yunanistan meselesi bugünkü gibi bir parça daha yumuşama eğilimi gösterirse daha yukarısı beklenebilir mi euro dolarda?
Şüphesiz şu an parite üzerinde aslında Yunanistan gelişmelerinin olumsuz etkilerini hala göremiyoruz ve Euro lehine bir görünüm devam ediyor. Sizin dediğiniz gibi bir sıfır sekiz ve bir sıfır dokuz aralığında bir sıkışık seyir şu an için görülüyor. Baktığımızda tabii bugün devamında aslında on altı kırk beşte Amerika'dan gelecek P M I verileri var. Fakat bu verilerin de etkisi yine parite üzerinde kısıtlı olacaktır. Paritede esas tabii ki çarşamba günkü Amerika'dan gelecek olan büyüme verisi ve F E D faiz kararı olacaktır. F E D faiz kararında herhangi bir değişiklik beklemesek de özellikle Haziran'daki toplantıya dair çıkabilecek mesajlar ön planda olacaktır. Bugün itibariyle biz paritede de bir sıfır sekiz ve bir sıfır dokuz aralığındaki sakin yatay seyrin devam etmesini bekliyoruz.
Ali Berkerel, çok teşekkür ediyoruz sana da aktardığın değerlendirmeler ve yorumlar için. Böylelikle bugün akıllı paranın sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa